Evet arkadaşlar girebiliriz. Buyurun. Evet, merhabalar. Tekrardan hayırlı olsun. Aynısı. Teşekkür ederiz. Ediriz. Ahmet Hanım'dan başlamak istiyorum. Ahmet Hanım evet. siz setlere gittiniz mi? Nasıl bir film geliyor? İzlediniz ben şöyle mi? hiç sete gitmedim. Ee, filmin birkaç sahnesini izledim. Ee, böyle telefondan gösterdi Tolga. Ya montaj yani, sürüsü gördüm. Yani, evet şey. bir iki bir şey montaj sürüsü ama böyle tam halini onu tam böyle izleyemedim. Ya yani izlemedim. Açıkçası izlemek istemedim. Çünkü ya zaten böyle hem sete gitmedim hem böyle yani şu an şimdiye sakladım. O yüzden çok heyecanlıyım. Videoda <laughs> halini nasıl bildiniz peki? Çok konuşulmuştu. <laughs> Bulamadım. Yok. <laughs> <laughs> Almayım. Niye ben gayet seksi gözüküyorum? Baksanıza. Neden <laughs> <laughs> daha iyi evet, Yani böyle. <laughs> air droptan Yok, yok ya. Yani, almayayım. Böyle daha iyi. Almayayım. Kurabii. Almayayım. <laughs> almayayım. kilo alırsanız yandınız. Almıştım zaten. Vermeye çalışıyorum işte bu yüzden. Çok büyük baskı var üstümde. Baksanıza iki doğum yapmış insanın yanında ben şey gibi duruyorum ya. Lütfen. Sanki doğumu buradan. yapan benim. <laughs> Estağfurullah. Siz neler söyleyeceksiniz belki. Oyuncular çok iyi. Kadro çok, çok iyi. iyi. Vallahi evet. çok, çok şükür. Gerçekten şey... <laughs> ee ilk film olması ben daha ayrı bir heyecan ve stres yarattı. Ee, ama inşallah ümit ediyorum ki e, seyirci de sinemaya gittiği vakit e, çok eğlenecek ve karşılığını bulacak. Sıcak bir film oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bir şey beklentiniz var mı bir tahmini? Ya da kaç milyon izlenirse başarı sayarsınız? Yani şöyle, şimdi o derin bir konu, Şu filmlerin artık eskisi gibi sadece kişiye gelirleri yok. Evet. Birkaç kalem var, yurt dışı satışı var, televizyon satışı var, dijital satışı var, uydu satışları var. Benim e, kadrom gerçekten e, iyi bir kadro, filmim de kaliteli bir film. Ama hani bir şey de tabi bizim için önemli bir etken, e, net bir rakam belirlemiyorum, kafamda yok. Ama benim beklentim hani 500 binin üstünde bir seyirci açıkçası bekliyorum. Pandemi dönemi tabi sinemayı çok yeni için artık rakamları kimse tahmin edemiyor. Ve pandemi sonrası ilk defa böyle bir komedi filmi de ortaya çıkıyoruz. İnşallah bahtı güzel olur. Yani benim ben bir tahminim ben... var mı? Söylemeyeyim şimdi. seni seviniriz. Yok ya söylemeyeyim şimdi. <laughs> İçimden tutuyor <laughs> ama şeyden sonra söyleyeyim. Filmi izledikten sonra tam istersen. Tamam. Yani sadece hissiyat bu. Filmi izlemediğim için tam olarak. Ama şöyle söyleyebilirim. Ben Tolga'ya hep söylüyorum. Oyunculuğuna bayılıyorum. Yani oyunculuğu çok güzel yapıyor. Ama ben hep söylemişimdir. Ee, inanılmaz bir bilgisi var yapımcılıkla alakalı. Yani arka perdeyle alakalı. O yüzden e, yeni yapımınız hayırlı olsun diyorum. <laughs> <laughs> Gerçekten çok İnşallah. başarılı o konuda. İnşallah. Ve e, çok güzel başaracağını inanıyorum. Amin. Bey yanlış hatırlamıyorsam ben vardı galiba. Yapımcılığını yaptığında Tabii, şey tabii, bu cümleden evet, sonra evet, görecek abi. Evet, yok yok böyle bir şey demedim. Şey <gülüyor> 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 evet o benim kulağıma geldi. Ya dedikodu ya. Nasıl dedikodu? Ya konuşuyorlar. zaten bir dakika zaten Hayveri, almayın. Yoksun. Zaten <laughs> oynamam merak etme. Evet. Ee, ya de şöyle de. ben zaten daha önce de söylemiştim hani Tolga'yla zaten oynamak istemem hele ki bu laftan sonra Biz bir zaten. Bence burada keselim. Beyler <laughs> ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> <laughs> Biz teşekkür ederiz. Bir detay alalım. Son bir detay alalım. Bir böyle bakabiliriz. Bir